Çek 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 çek. Bak çek abi çek. Polis yok vurdu, çocuk sarı hastası. Abi bayıldı.
Ciğerine Ciğerine jop vurdular abi.
bayıldı. Can!
Ciğerine jop.
Ciğerine jop vurdular abi.
Maçta mı oldu?
Bak gel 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 gel. Can! Canı bulun bana canı. Can Oktar. Oktar!
Çek çek çek.
Çek. Al, emniyetin eseri. Polis emniyetinin eseri. Ha.
Hepsi emniyetin eseri. Bak bak bak. Bak otobüsler hareket ediyor.
Abi gel bak gel. Gel abim gel gel bizim aramıza gel. Gel. Gel abim gel. Bak. Küçücük çocuğa. Bak.
Futbolcuların tarihi var. Abi futbolcuların bak. Arkadaşlar bir dakika dinleyin. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar. Limon kullan ha. Tamam bindirelim. Bin arabaya. Bin Hayır. Binmiyor kimse arabaya. Emniyete. Emniyete gidiyor. Bak binme. Arabaya bak gözünü seveyim. Bak şey yapmadık geldi biber gazı adam ölüyor orada. Ambulans da daha gelmedi.
Onun da sarası var, çok vurdunuz.
Kenar abim, kenar abim, kenar abim, abim kenara.
Abi sarı hastası ha, ölüyor şu anda. Ambulans yok. on dört dakikadır ambulans yok. on dört dakika.
Ambulans gel şurayı bir aç. Geldi ambulans.
Bak abi ambulansı bu getirdi, hastaneye gitti ama.
Abi kaç tane
Hadi.
Abi, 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 ben içeride bir kişi daha var. İçeride bir kişi daha var. Açamıyorum devlet. Hepsi, hepsi hesabını soracak.
Kapat kapıyı, kapat. Kaptan kapat kapıyı.
Buradan gittim mi bir mere bir mere yetecek. Bir mere bir mere yetecek.
Açamıyorum devlet. Olsun. Hepsi, hepsi hesabını soracak.
Kapat kapıyı, kapat. Kaptan kapat kapıyı.
Buradan gittim mi bir mere bir mere yetecek. Bir mere bir mere yetecek.
Evet, evet, evet.
Şu an için olumsuz merkez yaklaşık. yetmiş dört kırk üç merkezde, diğeri de sıfır dokuz daireli on sekiz doksan dört. Arkalarım.
Birlikteyiz, tamam. O gazdan etkilenen kişilerle ilgili bir sıkıntı olursa bilgi verin, ekip göndereyim, tamam. yetmiş beş altmış beş anlaşıldı. yetmiş dört otuz yetmiş dört kırk üç merkez neresi?
Evet, olaylar var hocam.
yetmiş dört kırk iki konuşuyor efendim. Şu anda altmış bir sokakta ilerliyorum.
Tamam hocam. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Beraber bitti sıfır sıfır.
Anlaşıldı.
Hocam konu nedir acaba? Geçmiş olsun öncelikle.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Olayı anlatır mısınız?
Kuşadası'yla maçımız vardı işte bugün burada. Tabii ki Kuşadası şampiyonluğu oynadığı için. E, biz de biliyorsun Yıldız Gücü Spor Kulübü.
Evet.
Yıldız Gücü Spor e, Nazilli'nin köklü bir kulübü.
Evet.
İşte yok taraftarlar tabii e, beraberliğe kaldıramadılar, hazmedemediler. Tabii ki mutlak buraya üç puanla gelmişler ama e, biz de gerekeni sahada gençlerin hepsine tebrik ediyorum. Hepsini kutluyorum tek tek. Dün doksan dakika boyunca top oynadı, futbol oynadı. İyi mücadele ettiler.
Evet.
Ki bu takımı yenemediler. Yenemedikleri gibi bu sefer yok işte hocalarımıza, e, taraftarımıza taş atıyorlar. Diyorum, hepsini kutluyorum. Yıldız gücüne yakışır bir şekilde mücadele ettiler. Biliyorsunuz bu kulübün kulüp başkanı Haluk Alıcı. Biz başkanımızı en iyi şekilde temsil ediyoruz. Temsil etmeye çalışıyoruz. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Şu anda e, çocuklar biraz <clears throat> yorgun. Onları götüreceğim tesise. Müsaade istiyorum sizden arkadaşlar.
Peki hocam e, özür dilerim, bir şey soracağım.
Buyurun, buyurun.
E, futbolda olsa centilmenlik söz konusu biliyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Yaralılar var. E, misafir takımdan da var, bizden de var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Biz, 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 ay kesinlikle yakışmıyor.
Yakışıyor mu sizce futbola bu hareket?
Kesinlikle bunları biz tasvip etmiyoruz. Bunlar e, olmaması gereken şeyler. Ve biz e, işte bir taraftarımızın ağzından en ufak bir kelime küfür dahi hiçbir şekilde çıkmadı. Ama rakip maalesef e, kaybetmenin bir şeysiyle, üzüntüsüyle dedikodular tribünde. Ama e, olmaması gereken şeyler bunlar. Başka soracağım bir şey var mı Murat kardeşim?
Teşekkür.